Öncelikle herkesi saygıyla selamlıyor. Mevcut pandemi koşulları nedeniyle fiziksel olarak buluşamasak da Ford Türkiye adına hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Her ne kadar sizleri geçmiş yıllarda olduğu gibi standımızda ağırlayıp Ford dünyasını deneyimletmeyi istesek de bu kez teknolojinin sunduğu avantajlardan da yararlanıp sizlere çok farklı bir otoşov deneyimi yaşatmayı arzuluyoruz. Her geçen gün dünya değişiyor. Bir yanda tüm dünyayı etkisine alan virüs, iklim krizi, diğer yanda son yılların en büyük teknolojik dönüşümü. İhtiyaçlarımız ve önceliklerimiz de hızla değişiyor. İnsanlığın daha verimli, çevreci ve yeni teknolojilere olan ihtiyacı giderek artıyor. Buna paralel olarak otomotiv sektörü tüm dünyada akıllı ve temiz şehirlere yönelik çevreci ve teknolojik bir dönüşüm geçiriyor. Sektörümüz elektrikli, hibrit ve bağlantılı bir geleceğe yol alırken müşterilerimizin de beklentileri değişiyor. Artık daha çok şeyi eskisine göre çok daha hızlı bir şekilde talep ediyorlar. Nüfus artışı ile birlikte akıllı şehirler giderek önem kazanırken temiz ve verimli enerji kullanan araçlar yaygınlaşıyor. Bu gelişmelerle birlikte otomotivin geleceği de evriliyor. Yepyeni trendler gündemimizde. Uzun zamandır konuştuğumuz elektrikli ve otonom araçlar, bağlanabilirlik özellikleri, araç paylaşımı ve mobilite seçenekleri gibi. Bu dönüşümün endüstrinin mevcut yapısını, iş modellerini, rekabet ortamını ve en önemlisi de müşteri taleplerini etkileyebilecek potansiyele sahip olduğu aşikar. Müşterilerimiz bugün akıllı cihazlarına her yerden ulaşmak, işlerini hızlıca halletmek, çözüm odaklı, güvenli bir bağlanabilirlik talep ediyorlar. Bununla birlikte giderek daha da kritik hale gelen bir iklim kriziyle karşı karşıyayız. Gelecek nesillere sürdürülebilir bir dünya bırakmak için tüketim alışkanlıklarımızı her anlamda gözden geçirmemiz gerekiyor. Otomotiv sektörü olarak bizim daha yaşanabilir bir dünya yaratmadaki rolümüz büyük. Emisyonları azaltmak ve iklim değişikliğiyle mücadeleye ivme kazandırmak için taşımacılık sektörünün karbon nötr olması yolunda alınan kararlar ile elektrikli araçların ulaşımın geleceğinde kilit bir rol oynayacağı öngörülüyor. 2030 yılına geldiğimizde dünyadaki elektrikli araç satışlarının %30'u aşması bekleniyor. Ford 2020 yılında "Geleceği bugünden yaşa" ana teması ile otonom, bağlanabilir ve elektrikli araçların rol oynayacağı gelecek için yeni bir vizyon belirledi. 10 yıllık stratejisini ağırlıklı olarak elektrikli araçlar, mobilite ve bağlanabilirlik olmak üzere netleştirdi. Avrupa'daki binek araç portföyünü 2026 ortası itibariyle tümüyle tam elektrikli veya şarj edilebilir hibrit versiyonları ile sunacağını ve 2030 itibariyle de tam elektrikli olacağını duyurdu. Ticari araç yelpazesinde de 2024 itibariyle tümüyle sıfır emisyon tam elektrikli veya şarj edilebilir hibrit versiyonları da sunacak. Ford'un bu dünyanın içinde şimdiden nasıl yer aldığının en güzel örneklerini ise ikonik iki modeli olan Mustang Mach-E, F-150 ve bizim için ayrı önem taşıyan e-Transit modellerinde gerçekleştirdiği yeniliklere bakarak rahatlıkla görebiliriz. Yepyeni ve tamamen elektrikli Mustang Mach-E, Ford için yeni bir elektrikli dönemin başlangıcını sembolize ediyor. E-Transit, ticari araç portföyümüzde daha da önemlisi ticari işletmeler ve filo müşterileri için heyecan verici bir yolculuğun başlangıcı olarak öne çıkıyor. Portföye eklenen bu ikonik araçlarla birlikte Ford, 2030 yılında global satışlarının %40'ının elektrikli olmasını hedefliyor. Ford, heyecan veren yepyeni bir organizasyon yapısı ve işbirlikleriyle de hayatımıza giriyor. Uber, Lyft, e-Scooter, Spin ve Motivate gibi yeni projeleri sayesinde sadece geleceğin araçlarının değil, geleceğin şehirlerinin de inşa edilmesine de yardımcı oluyor. Bu global vizyona paralel Ford Türkiye olarak bir dönüşüm yolculuğuna girdiğimizi geçtiğimiz yıl sizlere duyurmuştuk. İnsan odaklı, hayatı kolaylaştıran tasarım ve yenilikçi teknolojilere sahip ürünlerimizle benzersiz bir müşteri deneyimi sunarak geleceği bugünden yaşatan marka olma vizyonumuzun altını çizmiştik. Otomotivin geleceği için yol gösterici bir rehber olacak bu vizyon, yenilikçi ürün ve hizmetlerle sürücülere ve yolculara bir araçtan çok daha fazlasını vaat ediyor. Bugün artık otomotivde gelecek ve gerçek arasındaki boşluk kapanırken Ford olarak geleceği bugünden yaşamaya yönlendiren teknolojilerle gelecekle gerçeği buluşturuyoruz. Peki bu ne demek? Sadece araçlarımızdan ve bugünün teknolojilerinden değil, bir yaşam tarzı sunmaktan söz ediyoruz. Bu kapsamda geleceğin teknolojileriyle bezenmiş benzersiz bir yeni nesil müşteri deneyiminden, mobiliteden, akıllı ulaşım ve sürdürülebilir şehirler konusunda alacağımız etkin rol ve hizmetlerimizden bahsedeceğiz. Bugün burada sizlere sunduğumuz araçlarımız daha sürdürülebilir motor teknolojilerine, otonom ve bağlantılı özelliklere sahip Ford'un gelecek vizyonunu yansıtan modeller. Ford'un akıllı bir dünya için akıllı araçlardan oluşan kapsamlı bir ürün portföyü geliştirme planlarının kilit oyuncuları. Şimdiye kadar ticari araçlarda sunduğumuz yenilikçi teknolojilerle Türkiye'de bu alanda öncü olarak otomotiv sanayinde geleceği tasarlamaya, elektrikli ve hibrit araç üretiminde dünya çapında rol üstlenmeye devam ediyoruz. Sürdürülebilir bir yaşam, çevreci ve ekonomik sürüş konusunda öncü olma misyonumuz doğrultusunda Türkiye'nin ticari lideri olarak segmentinde ilk ve tek hibrit ticari modellerini üreterek Türkiye'de müşterilerimize sunduk. Kocaeli fabrikasında üretilen Türkiye'nin ve Avrupa'nın ilk ve tek yerli şarj edilebilir hibrit elektrikli ticari aracı Custom PHEV ile başlayan elektrikli yolculuğumuz her geçen gün güçlenerek devam ediyor. Bu gelişmenin ardından Ford'un tam elektrikli ilk Transit modelinin e-Transit'in Avrupa'ya yönelik seri üretimini gerçekleştirme sorumluluğuna layık görüldük. Dünyanın en çok tercih edilen hafif ticari aracı olma özelliğine sahip efsane Transit aracımızın ilk tam elektrikli versiyonunu 2022 yılının ikinci yarısında sizlerle buluşturmayı hedefliyoruz. Gölcük fabrikamızda üretilen e-Transit aracımız segmentin en güçlü elektrik motoruna sahip olacak. Binek tarafta ise Ford'un elektrifikasyon stratejisine paralel en yeni modellerini müşterilerimize sunmak üzere planlamalarımızı yapıyoruz. Autoshow vasıtasıyla da ileri sürüş destek teknolojileri, Sync 4 iletişim ve eğlence sistemi gibi en yeni teknolojilere sahip araçlarımızı görücüye çıkarıyoruz. Ford, aracınızın sürüş keyfini çok daha güvenli bir şekilde yaşamanıza yardımcı olan gelişmiş araç içi multimedya sistemimiz Ford Sync 4 ise Sync 3'e kıyasla iki kat daha hızlı işlemciye sahip. Sync 4, 8 ila 15,5 inç arasındaki ekran boyutlarında kullanılacak olup ekranı ikiye bölerek aynı anda farklı iki özelliği ekrandan kontrol edebilmemize olanak sağlıyor. Sync 4 ile Apple CarPlay, Android Auto ve Sync App Link özelliklerini kablosuz bağlantı ile kullanabilir hale geleceğiz ve araç kılavuzuna hızlıca ulaşabileceğiz. Sync 4 ayrıca çok yakında kablosuz yazılım güncellemesi özelliğine de sahip olacak. Bu bilgiyi de paylaştıktan sonra şimdi sırada SUV ailemizin en yeni ve en iddialı üyesi tamamen elektrikli Ford Mustang Mach-E var. Gelecek yıl Mustang ruhuna sahip elektrikli bir SUV olan Mustang Mach-E'yi heyecanla bekleyen müşterilerimizle buluşturacağız. Mach-E, Ford'un ilk tam elektrikli SUV'si olma özelliğine sahip. Aracımız Car and Driver tarafından 2021 yılının elektrikli aracı seçilerek kendini kanıtladı. Mustang Mach-E 335 ila 600 kilometre arası menzile sahip. Ayrıca hızlı şarj ile 45 dakika içerisinde %80 şarja ulaşabiliyor. Bunlara ek olarak ilk defa Mach-E'de sunmaya başlayacağımız özelliklerden birisi de tek pedaldan sürüş seçeneği. Bu özellik sayesinde müşterilerimiz aracın hızlanıp yavaşlamasını tek pedal üzerinden yönetebilecek ve özellikle dur kalk trafikte sürüş konforunun keyfini çıkarabilecekler. Geçtiğimiz yıl amiral gemimiz olan öncü SUV modelimiz Kuga'da Avrupa'da plug-in hibrit modelimizi müşterilerimiz ile buluşturmuştuk. Şimdi de geçtiğimiz yıl lansmanını gerçekleştirdiğimiz ve müşterilerimizin büyük ilgi gösterdiği Puma'da hibrit modelimizi sunmak için çalışmalarımız devam ediyor. EcoBoost motor ve ilk kez 7 ileri otomatik şanzıman ile birlikte yılın son çeyreğinde Puma'nın hibrit versiyonunu müşterilerimize sunacağız. Dizel motor seçeneğine güçlü bir alternatif olarak sunacağımız Puma'nın hibrit modeliyle %10'a varan yakıt tasarrufu sağlanıyor. Diğer yandan retro stili ve etkileyici arazi yetenekleriyle dünya çapında ses getiren Ford Bronco'yu da Türkiye pazarında sunmak için ürün planlarımıza devam ediyoruz. Bronco 4x4 çekiş sistemi, manuel ve otomatik şanzıman seçenekleriyle arazi yeteneklerinin yanı sıra şehir ihtiyaçlarına cevap verebilecek alternatiflere sahip bir SUV olarak öne çıkıyor. Ford'un efsanevi Ford F-150 Raptor'dan ilham alarak geliştirdiği 213 PS gücüne sahip ve 500 Nm tork üreten yüksek performanslı yeni pick-up modeli Ranger Raptor'da AutoShow'da Ford performans ruhunu sonuna kadar yansıtıyor ve sizleri bekliyor. Segmentinde tek 10 ileri otomatik vitesli şanzımana sahip yeni Ranger Raptor, 9 farklı seçilebilir sürüş modları ile sınırları yeniden belirliyor. Avrupa'nın en çok satan pick-up unvanına sahip Ranger, Ranger 4x4 Wildtrak versiyonu olası çarpmaları önleyen veya etkileri azaltan yaya algılama özelliğine sahip çarpışma önleme yardımcısı ve akıllı hız sistemleri ve otonom acil frenleme teknolojileriyle yollara çıkan sınıfının ilk modeli olarak AutoShow'da müşterilerimizi bekliyor. Yenilikleri sadece araçlarımızda yaşatmıyoruz. Sadece bugünkü ihtiyaçları değil, geleceği göz önüne alarak müşterilerimizi yenilikçi teknolojiler ve özellikleri barındıran ürünlerle buluşturmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Müşterilerimizi odağımıza alarak dönüşüyoruz. Dijital stüdyo ile araçları uzaktan canlı tanıma, Ford anında ile yeni aracınızı kapınıza teslim ve Ford kapıdan al kapıya teslim ve görüntülü görüşme hizmetiyle bambaşka bir servis ve bayi deneyimi geliştirmiştik. Ve bunları müşterilerimize Ford yanında çatı iletişimiyle yakın zamanda paylaştık. Müşterilerimizin sürekli yanında olarak kişiye özel deneyim sunma konusundaki ilk adımımızı Benim Ford'un platformu ile attık. Şimdi daha da ileriye taşıyacağız. Ford'un sadakati arttırarak müşteri deneyimini dönüştürecek katma değerli ürün ve hizmet sunma vizyonu olan Ford Plus'ın geçtiğimiz günlerde global lansmanı yapıldı. Bu kapsam çerçevesinde Ford Avrupa, ticari filo araç tarafında sürecin adaptasyonunu Ford Life ile başlattı. Bu inisiyatifle sadece ürün değil, ürün ile hizmeti bir arada sunarak müşterileriyle sürekli temas halinde olmayı hedefliyor. Bir işletmenin filosundaki Ford marka ticari araçların çalışma verimliliğini %100'e taşımayı amaçlayan platform, gerçek zamanlı araç verilerini kullanacak. Biz de bu konuyla ilgili olarak Türkiye pazarı için çalışmalarımıza başladık ve en hızlı şekilde süreci hayata geçirmeyi planlıyoruz. Ayrıca bağlı araçların da gelmesiyle birlikte Avrupa'da Ford müşterilerinin hayatının büyük bir parçası olan Ford Pass'i müşterilerimiz ile buluşturacağız. Mevcut durumda müşterilerimiz ile sene içerisinde ortalama 2-3 kere temas halindeyken Ford Pass'in hayatımıza girmesiyle artık müşterilerimizin her an yanında olacağız. Örneğin acil olarak yetişmeniz gereken bir yer var fakat araç anahtarını bulamıyorsunuz. Anahtarınızı aramakla zaman kaybetmeden Ford Pass üzerinden belirleyeceğiniz bir şifre sayesinde telefonunuzu araç anahtarı olarak kullanıp yola çıkabileceksiniz. Bağlantılı araçlarla birlikte müşterilerimiz ile sürekli temas halinde olarak onlara kişiselleştirilmiş deneyimler sunmayı hedefliyoruz. Bu kapsamda geliştireceğimiz sadakat ve segmentasyon projelerimiz ile yapacağımız işbirlikleri sayesinde onları daha yakından tanıyacak, tercihlerine uygun hizmetleri müşterilerimiz talep etmeden önce biz onlara teklif edeceğiz. Her gün işe giderken aracınızla uğrayıp sabah kahvesini aldığınız kahveciyi öğrenip bir sonraki kahvenizi size bizim ısmarlamamız hiç fena olmaz, değil mi? Üstelik imkansız değil ve uzak bir gelecekte değil. Gelecek Ford teknolojileriyle gerçeğe dönüşüyor. Bu heyecan verici dönüşümü size deneyimletmek, Ford'un en yeni modellerini, yeni nesil teknolojileri ve geleceği müşterilerimizle buluşturmak için sabırsızlanıyoruz. Bu yolculukta en büyük arzumuz gelecek ve gerçek arasındaki boşluğu kapatmak, müşterilerimize geleceği bugünden yaşatmak. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyor. Keyifli bir dijital deneyim yaşamanızı diliyorum.